Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir oyun oynamayacağız. Arkadaşlar bu bir duyuru videosudur. Yani kanalımızda bizim hep ben direkt kuru kuru başlıyordum. Artık başa bir intro koyacağım. Introyu bilirsiniz. Müzik gibi bir şey işte. İşte öyle bir şey koyacağım. Hatta da uğraşıyorum. Bakın size temelini göstereyim. Temel aşamasını. Açıyorum. Açtım. Bakın böyle işte Hayalet Oyuncu yazıyor kanalımızın ismi. Buradan başka bir şey yazıyordu ama ben bunun yazısını değiştirdim. Yani bir şeylerini değiştirdim, değiştirdim. Bu oldu. Yani nasıl intro? Güzel. Bunun arkasında bir müzik koyacağım şuradan bakın. Meye müzik. Buradan koyacağım bir şeyler. Yani müzik falan arıyorum. Göstereyim de bu. Bakın. Bunun bir de arkasına bir müzik koyacağım. Olacak. Intro beş saniye falan. Nasıl? Bence güzel. Güzel değil mi? Bence güzel. Değil mi? Siz de fikrinizi söyleyin. Ona göre koyacağım. Yani sevdiniz mi? Artık videolarımızın başında bu böyle bir ekran gelsin mi? Intromu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.